Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir C S G O bölümündeyiz. İlk bölümü hmm, Roblox çekmeye çalıştık. Fail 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 fail. Üçüncü video deneyişimiz.
Tamam, başlayalım o zaman. Ben Efe. Yine başlıyoruz. Şimdi sen Zigan.
Giriyor.
Arkadaşlar siz bana diyebilirsiniz. Ben bok gibi oynuyorum. Bok gibi oynuyorum. Yarım saat bekleyeceğiz.
Benim ellerimi bir yere koymam lazım.
Doluyor. Dolu lan. Heh, doldu. Şimdi bekleyeceğiz. Ben elimi buraya koyayım. Te- tabii terörist olmayacağız. Bir, üç, bir. Ne koydu? Tövbe tövbe. <laughs> İki.
Sesi kıssana biraz.
Dur. Adamda ne var? Allah bize darıyor adam. Tövbe. Dur. Dokuz. A W P mi? A W P.
Hangi tuşla A W P alıyorsun?
Bir, üç. A W P alamıyorum.
Niye?
Sus bir. Sus bir. Dört diyelim bak.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bomba var. Allah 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 Allah.
Kendini en iyi oynayanlardan mı sanıyorsun?
Hayır.
<laughs> Öyle yaptın ya.
<laughs> Geç. Üç.
Ben var. Lan öldürsene.
Bekle. Böyle saklanacak bir yer bulalım. Ananız.
Doğru doğmaz ölüyor çocuk abi. Adamlar pro.
Ne bekliyorsun? Sen korusun değil mi? Götümü bıçaklıyorum ben. Aferin. Koru bak. Beni koru. İpnesin. Tövbe. Ananı.
Öldürdün mü?
Öldüremedim. Ananı sikeyim. Aha öldürdüm. Götümü bıçaklıyor bu adam. Hackla o. Hackla o.
Laglıdır belki.
Yedi. Aha. Benim istediğim bu değil ama neyse. Bu da pompalı. Ne söylüyorum ben?
Orkucu. Orkucu. Aha bak burada. Burada şey, şey yapabiliriz. Bir, üç, dokuz, dokuz, altı. Sağlık olsun.
Ben bir oynayayım mı?
Bir saniye bekle. Ben şimdi
Bir. Bitti.
A K aldım. Öldürdüm. Ha bak bir şey koymuşlar ya.
Ben oynayayım mı?
Allah headshot direkt. Bir, üç, bir. Bak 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 bak. Bak şimdi abin Joe izle.
Abi ine, inek abi.
Öldü. Öldü.
Ben oynayayım mı? Efe, ha?
Efendim.
Ben de oynayayım.
Tamam bekle.
Tövbe estağfurullah.
La bir git önümden. Götünü görmek mi zorundayım? La bir çık.
Görüyor mu?
Oğlum bir çık.
Tamam hadi ben oynayayım hadi.
Vat anasını. Bir. Ya. Bir, altı, yedi. Skat. Beş bak şimdi bak. İzliyorsun değil mi?
Hı hı. Hangi tuşla nişan alıyor abi?
Sağ tık. <laughs> Skate. Skate. <laughs> Sıktım.
Hadi ben ben geçeyim.
Sıktım. Sıktım. Sıktım.
Efe, ben geçebilir miyim?
Bir, üç. Heh. Bir saniye. Aha Galil aldım. İki. Galil. Galil. Galil seni seviyorum ama ölüyor.
Hadi ben geçeyim hadi.
Bekle Allah'ım yarabbim. Beş dedim yanlışlıkla. Bir, üç,
Öyle bir he silahları mı seçiyorsun?
bir, üç, dört. Evet. Bak mesela bu iyi. Bu darıyor bildiğim biliyor musun? Bak bak bak. Görüyor musun? Yani şimdi ben oraya gidersem buna dalarsam Allah derim. Ra ta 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 ta.
Bir tane tutturduysan helal olsun. <laughs>
Tutturdum.
Oh hayret ölmedi.
Öldüm. Öldüm.
Ben geçeyim mi?
Tabii. Bekle. Başka Sentugan var mı?
Tıkla tıkla.
Barış.
Hı.
Senden bir şey isteyeceğim. Bundan gör. Bu.
Ne?
Bu.
Tamam.
<laughs> Aynı böyle diye gittik. Şimdi şey olacağız. Terör. Bak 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 bak.
P K K'lı.
Ana bu oldu. Allah ne oluyor? Ulan ne oluyor? Ne oluyor lan? Sen ne ayaksın? Bir. Üç. Bekle ya. Benim bir şuraya gitmem lazım. Aa, adam. Adam king.
Daha şey çekmedim.
Ya. Ya silah alamıyorum ki. Lan. Bak bana. Aha. Ha bak bizim bölge burası. Tamam. Burada istediğim silah alabilir miyim? Üç. Hadi. Oh istediğim şey. Ana. Lan hediye kutusu bulmuştum.
<laughs> Efe.
Allah geldi. Bak ben bunu sevdim. Aa!
Efe oynayayım mı?
<laughs> Alayımı öldürüyor.
Efe. Ha? Oynayayım. Efe ya.
Bekle. İki, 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 iki. Ne oluyor lan?
İki, iki, on.
Şu an iyi yerdeyiz biliyor musun? Ananız geliyor.
<laughs> Hadi kapı.
Dedim bok ananı. Sen al oyna Barış. Al.
Kanser olmadan mı?
Evet kanser olmayayım ben.
Ayarlarını satarım.
İki de. Hep iki de. İki de. Tamam. Sık bakayım.
Adamlara.
Sen ölmezsen tabii. Sen daha yeni oynuyorsun değil mi?
Aynen ben daha ilk defa oynuyorum.
Yürü. Sıksana. Bak.
Havada öldürüyorlar.
İşte. Ne bekliyorsun? Eğil eğil. Ölüyorsun şu an biliyor musun?
Oğlum ben. Amına. İki. Ana bu ne? Mal gibiyim şu an ha.
Yerimde durmayacağım artık. Ananı satarım. Ha.
Çok güzel sattın. Bence bu videoyu bitirelim.
Tamam.
Arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Küfür edeceğim. Bitsin mi?
Vallahi. Hadi arkadaşlar güle güle.
İlk defa bu kadar ölmedim he.